Ejderhalar gerçekte var olan bir hayvan mıydı? Yoksa efsanevi bir canavar mı? Yılan, timsah ve komodo ejderi gibi hayvanlar insanların hayal gücüyle birleşince ortaya havada uçan ejderhalar mı çıktı? Atalarımıza büyük korkular yaşatan bu yaratıklar UFO'ların yanlış yorumlanması mıydı? Dünya üstündeki farklı kültür ve medeniyetlerde havada uçan ve ağzından ateşler saçan efsanevi bir canavardan söz edilir. Doğu efsanelerinde kanatsız, Batı masallarında kanatlı olan bu yaratıklar bazen bir yılana, bazen de dev bir kertenkeleye benzer. Derisi demir gibi serttir. Yarasa kanatlara ve dikenli bir kuyruğa sahiptir. Avrupa'da uğursuzluk getirdiklerine inanılırken Uzak Doğu'da şansla bir tutulur. Sürüngen hayvanlar gibi yumurtlayarak çoğalırlar. Yer altındaki mağaralarda, yağmur bulutlarının içinde, denizde, nehirlerde, göllerde ve insan elinin ulaşamadığı su kaynaklarında yaşarlar. Başta Çin Halk Cumhuriyeti olmak üzere Uzak Doğu ülkelerinin simgesidir. Çin felsefesine göre yerle gök arasındaki köprüdür. Gökyüzünü sembolik olarak anlatan 12 burçtan biridir ve hazinelerin koruyucularıdır. Kelt, Türk ve Yunan mitolojisinde, Babil ve Hint efsanelerinde, Anglo-Sakson destanlarında önemli bir yer tutan bu yaratıklar iyi ve kötü nitelikleri birleştiren bir canavardır. Batı'da insan kurban edilerek yatıştırılır ve ejderhayı kılıçtan geçirmek dünyayı kurtarmaktır. Bu yüzden eski Yunan kahramanı Herkül çok başlı ejderha ile savaşmış, İslam kahramanı Rüstem ise bir ejderhayı öldürmüştür. Ağızlarından çıkardıkları ateşle mitolojik yaratıklar içinde olağanüstü bir güce sahip olsalar da yaşadıklarına dair elimizde fiziksel bir kanıt maalesef bulunmuyor. Milyonlarca yıl önce yaşamış dinozorların bile kemikleri toprak altından çıkarken ejderhalara ait hiçbir şeyin bulunmaması bazı araştırmacılara göre insan korkularının bir simgesi olduğu tezini kuvvetlendirmektedir. Antropolog David Jones, Ejderhalar için Bir İçgüdü isimli kitabında insanlığın gerçek dışı korkularından bahsetmektedir. Jones'a göre ilk atalarımız birlikte yaşadıkları diğer hayvanlar gibi besin zincirinde kendilerinin üstünde olan yırtıcılardan korkuyorlardı. İçgüdüsel olan yırtıcı ve bilinmezlik korkusu gelişmiş insan zihniyle birleşince ortaya tüm dünyada kabul gören bir simge, yani ejderha miti çıktı.
Son yıllarda ortaya atılan bir teoriye göre eski insanlar buldukları dinozor iskeletlerini ejderhalara ait sanmıştır. Böylece efsaneler gerçek olarak algılanmıştır. Ayrıca dev timsahlar, 9-10 metreyi bulan yılanlar, komodo ejderi gibi sürüngenler ve balina kemikleri ejderha mitinin oluşmasına büyük bir katkı sunmuştur. Bazı araştırmacılarsa ejderha efsanelerinin Venüs gezegeninin dünyaya yaklaştığı ve insanların yaşamları üzerinde yıkıcı etki gösterdiği zamanda ortaya çıktığını öne sürer. Ve bunun kanıtı olarak Aztekler, Asurlular ve Babillerden kalan efsanelerde Venüs'ten kuyruklu yılan ya da korkunç ejderha diye söz edilmesini gösterir. En ilginç ve kafa karıştıran iddia ise UFO fenomeninin eski insanlar tarafından yanlış yorumlanmasıdır. Havada çok hızlı uçan, keskin manevralar yapan, lazer ya da öldürücü ışınlara sahip UFO'ları fark eden insanlar gördüklerini etraflarındaki hayvanlarla karşılaştırmıştır. Kanadı olmadığı halde kuş gibi uçan, bir yılan gibi gökyüzünde süzülen ve ağzından ateş çıkaran UFO'ların bir hayvan olabileceğini düşünmüşlerdir. Aradan geçen yıllarda anlatılan hikayelere eklemeler yapılmış ve ejderha efsanesi ortaya çıkmıştır. Ejderhalar hakkında ortaya atılan tezlere ve teorilere her geçen gün bir yenisi eklenirken nasıl uçtuklarına dair elimizde iki farklı iddia bulunmaktadır. İlk iddianın sahibi ejderhaların fiziksel görünüşüyle ilgili araştırmalar yapan Peter Dickson'dır. Dickson, Ejderhaların Dövüşü adlı kitabında derilerinin pullarla kaplı olduğunu ve pulların altındaki deliklerin havadan daha hafif bir gazla dolduğunda hayvanın uçabildiğini savunuyordu. Kanatlarını uçmak için değil, manevra yapmak için kullanıyordu. Dickson, ejderhanın iç yapısını hidroklorik asit içeren bir reaktöre benzetiyordu. Çünkü hidroklorik asit bütün omurgalıların sindirim sistemlerinde bulunuyordu. Bu asit kemikten elde edilen kalsiyumla reaksiyona girince havadan daha hafif bir gaz olan hidrojen oluşuyordu. Yani ejderhalar uçmak için kendi kemiklerini yakıyordu ve bu olay aynı zamanda ejderhayı hayatta tutuyordu.
Hayvan kemikleri içinde bol bol kireç taşına ihtiyaç duyuyordu. Öldüğünde ise midesindeki asit tüm kemiklerine yayılıp erimesine neden oluyordu. İşte bu sebepten ötürü ejderhalarla ilgili fiziksel bir kanıt bir türlü bulunamıyordu. Ejderhaların nasıl uçtuğu hakkındaki bir başka iddiaya göre bu hayvanlar iki mideye sahipti. Yediği her şey ilk mideye, içtiği su ise ikinci mideye gidiyordu. İkinci midedeki su elektrolize edilerek hidrojen ve oksijen birbirinden ayrıştırılıyordu. Hidrojen, ejderhanın tüm vücudunu kaplayan pulların altındaki keselere gönderiliyor, binlerce kese hidrojenle dolduğundaysa ejderha havalanıyordu. Ancak suyun elektrolize olması için gerekli enerji milyonlarca yıldır kullanılan ley hatları üzerinde gerçekleşiyordu. Hava keselerindeki hidrojense sadece ağzından dışarıya atılıyordu. Dişlerinin tamamını kaplayan bir mineral sürtünmeyle kıvılcım çıkardığı için hidrojen ağzından çıkarken yanıyor, böylece ejderhalar alevler saçıyordu. Vücudundaki tüm hidrojeni yakan ejderhaların tekrar uçabilmesi için yeterli miktarda su içip ley hattı üzerinde bulunması gerekiyordu. İşte bu yüzden doğudaki ley hatlarına ejderha yolları deniyordu. Bazı ejderhalar kanatlı, bazıları da kanatsızdı. Ama kanatları uçmalarını sağlamıyor, sadece yerden yükselmelerine ve manevra yapmalarına olanak sağlıyordu. Kanatsız ejderhalar yılan gibi uzun oldukları için vücut hareketleriyle manevra yapıyor, yerde sürünerek giden bir yılan gibi onlar da havada süzülüyordu. Ejderhaların karınlarında suyun elektrolize olmasından dolayı mavi bir ışık oluşuyordu. Bu ışık hakkında bilgi sahibi olmayan insanlar zayıf noktalarının orası olabileceğine inanarak masallarda ve efsanelerde hep aynı yere kılıçlarını saplayarak ejderhaları öldürüyordu. Ejderhalar hakkında anlatılan hikayeler bizlere kendi içinde tutarlı bilgiler verse de gizemli yaratıklar hakkında kesin bir sonuca maalesef ulaşamıyoruz.